Lavanta doğanın mor mucizesi. Lavanta, sadece güzel kokusuyla değil, tarihi, tıbbi ve kültürel önemiyle de büyüleyen bir bitki. Bilimsel adı Lavandula angustifolia olan bu bitki, Akdeniz'in sıcak yamaçlarında başını göğe kaldırır ama etkisi tüm dünyaya yayılır. Tarihsel bir yolculuk. Antik Roma'da lavanta, hem banyo suyuna eklenir hem de yaraları iyileştirmek için kullanılırdı. İsmi Latince lavare yani yıkamak fiilinden gelir. Çünkü Romalılar, lavantayla temizlenmenin arınmak olduğuna inanırdı. Bilim ne diyor? Lavanta yağı, içerdiği linalool ve linalil asetat gibi bileşenler sayesinde, rahatlatıcı etkisiyle stresi azaltır. Antibakteriyel ve antienflamatuar özellik taşır. Uyku problemleri ve hafif depresyon tedavisinde tamamlayıcı olarak kullanılır. Nerede yetişir? Lavanta, sıcak ve güneşli bölgeleri sever. Türkiye'de özellikle Isparta, Burdur ve Denizli lavanta üretiminde öne çıkar. Kuraklığa dayanıklıdır, bu da onu geleceğin iklim dostu bitkileri arasına sokar. Araştırmayı sevenler için, lavanta üzerine yapılan modern araştırmalar, bu bitkinin aromaterapi, kozmetik, ilaç, hatta biyopestisit, doğal böcek kovucu olarak potansiyelini ortaya koyuyor. Bitkisel tıp alanında lavanta üzerine hala onlarca yüksek lisans ve doktora tezi yazılıyor.